Impeccably, kusursuzca, günahsız. Sew, dikiş dikmek. Wearily, yorgun halde. Surly, somurtkan, suratsız. Dwarf, cüce. Somurtkan, suratsız. Surly. Dikiş dikmek. Sew. Cüce. Dwarf. Yorgun halde. Wearily. Kusursuzca, günahsız. Impeccably. Sew. Dikiş dikmek. Surly. Somurtkan, suratsız. Impeccably. Kusursuzca, günahsız. Wearily. Yorgun halde. Dwarf. Cüce. İşten gelmişim, bir de wearily halde misafirliğe gidiyorum. İşten gelmişim, bir de yorgun halde misafirliğe gidiyorum. Impeccably adamı boş yere astılar. Günahsız adamı boş yere astılar. Pamuk Prenses ve Yedi Dwarfler. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Sew'ü öğrenirsem terzilik yapmayı düşünüyorum. Dikiş dikmeyi öğrenirsem terzilik yapmayı düşünüyorum. Bu kızı ne zaman görsem hep surly, hiç gülmüyor. Bu kızı ne zaman görsem hep somurtkan, hiç gülmüyor. Hangisi hatasız, günah işlememiş anlamındadır? Hangisi iğne iplikle yapılan bir şeydir? Hangisi mecali kalmamış anlamındadır? Hangisi gülmenin zıt anlamlısıdır?
Hangisi boyu çok kısa olanlar için kullanılır?